Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videom ne böyle saldırı stratejisi tarzında bir şey. Aslında bir saldırı stratejisi ancak o seriyle birlikte atmayacağım. Yani o serinin içine atmayacağım arkadaşlar. Farklı bir video halinde atacağım bunu. Bugünkü konumuz arkadaşlar kraliçe yürüyüşü. Gördüğünüz gibi ordum da bu şekilde zaten. Kraliçem de 25 olmuştu bildiğiniz gibi. Onu da böyle 26'ya basmadan önce değerlendirmek istedim. Bir video çekmek istedim. Ayrıca Köyüm 9 için de strateji isteyenler olmuştu. Onlar için de iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada kralda 21 yaptım arkadaşlar. Ona bir süre ara vereceğim ve kraliçeyi 30'a doğru götürmeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar yine ben birkaç saldırı yaptım sizler için. Dilerseniz hemen onlardan başlayalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi fail bir saldırı vardı kraliçe yürüyüşünde. Kraliçem ölünce olmadı o savaş. Hemen bir üstündeki savaşa bakalım. Tekrar diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durdurayım. Kara iksir için saldırdım arkadaşlar. Daha çok kara iksir için yapılmış bir saldırı oluyor bu kraliçe yürüyüşü. Gördüğünüz gibi aşağıdan kraliçeyi bıraktım. Burada biraz sıkıntı yaşadım aslında. Gördüğünüz gibi hava savunması, ismini unuttum şimdi. Şifacıları gördü arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı yaşasak da elimde yine iki tane şifacı vardı. O yüzden rahattım. Yukarıdan da gördüğünüz gibi bir büyücüyle burayı temizledim ki kraliçem dışarıya doğru yönelmesin. Bu tabii ki bizim için sıkıntı yaşatırdı. Evet, gördüğünüz gibi kraliçem orayı yavaştan temizliyor arkadaşlar. Daha sonrasında hava savunmasına vesaire gidecek. Ondan sonra da yoluna <laughs> bakacak arkadaşlar. Burada hemen duvar yıkıcılarını da attım ancak duvar yıkıcıları öldü orada. Gördüğünüz gibi burada iki tane daha şifacıyı bıraktım ve oradaki hava savunmasını yıktıktan sonra rakibin kraliçesine doğru yöneldi. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Onu almamız gayet güzel oldu. Ayrıca duvar yıkıcıyla da merkeze kadar açabildim. Ayrıca dediğim gibi şuralardan da temizlik yapıyorum ki kraliçem fazla dışarıya doğru gitmesin arkadaşlar. Ve direkt merkeze doğru gitsin. Birazdan kralımı yollayacağım ancak kralım istediğim gibi gitmedi arkadaşlar. Dışarıya doğru gitti. Bu bizim için kötü oldu. Ama yine de çok da önemli değil arkadaşlar. Burada kraliçem ölecek gibi oldu. Ben de yeteneğini kullandım ve canı fullendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha sonrasında içeriye doğru girmeye başladılar. Goblinlerin vesaire bir tane de öfke büyüsü kullandım kraliçem ve şifacılarımın üstünde. Bu şekilde köy binası artı kara iksir deposunu alacağız arkadaşlar. Bu yönden güzel bir saldırı. Gerçekten pek fazla böyle ordu maliyeti olmadan, özellikle kara iksir için pek fazla bir dediğim gibi götürüsü olmadan getirisi fazla bir saldırı. Kraliçenizi yürütüyorsunuz ve güzel kara iksir miktarlarını alıyorsunuz.
Burada biraz beklettim arkadaşlar. Bu arada bu savaş şu şekilde sonlandı. Benim süre bitti arkadaşlar. Bir süre bekledim savaşın başında. O an başka bir olay oldu. Ona bakayım derken bir baktım zaman geçmiş. Bir, bir buçuk dakika falan saldırabildim anca. Yoksa daha devam ediyordu savaş. Dediğim gibi süre yetmediği için savaş bitti. Hemen bir sonraki saldırımıza bakalım. Bunu izledik. Buna bakalım. Burada güzel altın ve iksir de almışız. Gördüğünüz gibi tam merkezde bir deposu var. Ancak bu bizim için pek de sıkıntı olmayacak. Çünkü köy de çok iyi bir köy değil. Köy elmas 9 ancak pek de bir köy elmas 9 havasında değil. Yeni geçmiş zaten. XL'lerde gördüğünüz gibi birinci seviye. Bu arada gördüğünüz gibi klan kalesinden Pekka çıktı ve Allah'tan yanımda dal kabuklarım vardı da onu rahat bir şekilde temizledik. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar temizledikten sonra göreceksiniz bir süre bekliyorum. Boş boş duruyor yaklaşık bir dakika falan. Yine başka bir şeyle ilgileniyordum o anda. Daha sonrasında fark ettim ki süre bitmek üzere. Hemen saldırımı yapayım çünkü kraliçe yürüyüşü için biraz da süre gerekiyor arkadaşlar. Yoksa zamanınız yetmiyor. Evet, bekliyoruz. Yeni bıraktım gördüğünüz gibi. Buralar biraz hızlandıralım çünkü yavaş ilerliyor arkadaşlar. Evet, içeriye çok güzel girdim orada. Duvar yıkıcılarını çok güzel kullandım. Daha sonra merkeze doğru klan kalesi vesaire derken yardırıyorum. Kralım da içeri girdiğinde yeteneğini kullandım. Kralınızın yanınızda olması büyük bir avantaj arkadaşlar. Olmazsa ne olur? Çok da bir problem olmaz. Ancak dediğim gibi olursa çok faydalı olur. Sizin için güzel olur yani. Yine burada da gördüğünüz gibi süre yetmiyor ve kraliçemin canı fullenmeden savaş bitiyor. Bu arada aldığım ganimetleri söylemedim arkadaşlar. Görmüşsünüzdür ancak ben yine de söyleyeyim. İlk izlettiğim saldırıdan 65.000 altın, 199.000 iksir, 2288 kare iksir almışım. İkinci saldırıdan 240.000 altın, 310.000 iksir, 2203 kare iksir almışım. Hemen bunu da izleyelim arkadaşlar. Bakalım bu nasıl bir köymüş. Gördüğünüz gibi ölü bir köydü arkadaşlar. Ve çok iyi ilerledi bu savaş. Benim adıma özellikle ölü köy olması tabii ki faydalı oldu. Gördüğünüz gibi iki tane kare iksir sondası bu şekildeydi arkadaşlar. Benim ilk hedefim ikisini de almaktı tabii ki. Buradan kraliçemi bırakacağım. Ve bir yandan da şuradan temizlik yapacağım ki kraliçem sağa doğru ilerlesin ve şu kara iksir sondasını da alalım. Bir büyücüyü de bıraktım, bir büyücüyü de şuradan bıraktım ve temizliğe başladık arkadaşlar. Ayrıca burada gördüğünüz gibi okçu kulesi kraliçemi gördüğü için burada büyücüm temizlik yapmaya başladı. Ayrıca oradan da dal kabukları yollayarak temizliğe yardımcı oldum.
Kraliçemin yeteneğini kullanmadım arkadaşlar. Eğer bu tür durumlarda çok zorda kalmazsanız kullanmanızı önermem. Onun yerine şifacılarınıza bir tane öfke kullanırsanız, tabii ki kraliçeniz de görecek şekilde olursa daha faydalı olur. Öyle bir şekilde kullanırsanız daha çok faydalanırsınız. Hem de kraliçenizin yeteneğini daha nasıl desem daha önemli durumlara saklamış olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci sondayı da rahat bir şekilde aldık ve 841 kara iksir kalıyor köyde şu anlık. Hemen 2x alalım. Kralımı da yolladım arkadaşlar yukarıdan ve buraya duvar yıkıcılarını yolladım. Burayı da açacağız. Açamıyorum. Açmışız. <laughs> Şu anda kararsız kaldım. Hatırlamıyorum tam olarak. Orada kraliçem demişim. Kralım da yeteneğini kullandım. Aynen gördüğünüz gibi orada bir şifa büyüsü daha kullanıyorum arkadaşlar. Bu şeyde saldırıda niyeyse arkadaşlar bugün konuşamıyorum, kusura bakmayın. Niyeyse böyle oldu bu videoluk. Her neyse hemen devam edelim arkadaşlar. Yukarıdan da klan kalemi bıraktım ayrıca oradan temizlik yapmak için. Bu savaşta sanırım öfke büyüsünü hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Gerek duymadım. Öyle hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Evet, gördüğünüz gibi kraliçem bayağı ilerliyor arkadaşlar. 4x alalım. Çok yavaşladı savaş. Temizliğini yapmaya devam ediyor. Bu savaştan aslında %100 alabilirdik gibi arkadaşlar. Hem yanımda öfke büyülerim vardı kraliçem ve şifacılarım için. Hem de zaten kraliçemin yeteneğini kullanmazdım eğer zaman yetseydi. Yine bu savaşta da <laughs> zaman yetmedi. Ve iki tane toplayıcı kaldı. 299.000 altın, 275.000 iksir, 2651 kara iksir aldık. Çok güzel bir şekilde bu köyden ayrıldık. İyi oldu, güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Hemen dilerseniz şunu izledik. Son saldırımızı da izleyelim arkadaşlar. Daha sonrasında canlı bir saldırı yapalım sizlerle birlikte. Nereden bırakıyoruz? Aynen şuradan temizlik yapmak istedim. Çünkü gördüğünüz gibi kraliçemi buradan bırakacağım ve bu tarafa doğru gitmesini istemiyordum arkadaşlar. Bu tarafa doğru gitmesi benim için daha iyiydi. Bu yüzden burayı temizledim ve kraliçemi daha sonrasında bıraktım. Aynı şekilde bunu da burada temizliyoruz. Ve kraliçem yukarıya doğru gidiyordu. Dedim en azından buraya da gitmesin. Direkt merkeze doğru gitsin. Orayı da temizledim arkadaşlar. Ve duvar yıkıcısını vesaire atacağım şimdi. Gördüğünüz gibi merkeze doğru bütün duvar yıkıcılarını yolladım ki orada D bomba olduğunu tahmin edebiliyordum arkadaşlar. Daha sonrasında bize sıkıntı yaşatacağını da tahmin ettim ve önden yolladım. Göreceksiniz burada bunlar da patlıyor arkadaşlar. İki tane D bomba koymuş zeki arkadaş. Sanki biz tahmin edemiyormuşuz gibi. Ama yine de güzel oldu.
Tamam mı?
Klan kalem vesaire, öfke büyüsü, atlama büyüsü, her şeyi yolladım arkadaşlar orada gördüğünüz gibi. Merkeze girince de kralımın yeteneğini kullandım ve bir tane de şifa büyüsü kullandım.
Ve temizlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi zaten pek fazla bir şey kalmadı köyde. Tek bize sıkıntı yaşatan olay şuradaki kara iksir sonrası oldu. Onu alamıyoruz arkadaşlar. O biraz can sıktı açıkçası. Onu da alabilseydik çok da güzel olacaktı.
Tamam mı?
Ancak dediğim gibi olmadı. Yapacak bir şey yok. Çok uzak kaldı o bize. O yüzden de olmadı. Ve kraliçemin de yeteneğini kullanıp canlı fullenmesini bekledim. Daha sonrasında da savaşı sonlandırdım. 207.000 altın, 312.000 iksir, 1931 kara iksir aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Hemen isterseniz canlı saldırımıza geçelim. Bir de ordumu göstereyim. 8 barbar, 9 okçu, 7 goblin <laughs> ismini unuttum. 10 tane duvar kırıcı, 10 tane sihirbaz, 6 tane şifacı, 26 tane dal kavuk var. Klan kalemizde de 6 tane okçu, 6 tane büyücümüz varmış. Büyü olarak da 1 şifa, 2 öfke, 1 atlama ve 2 tane zehir var toplamda. Ve kral kraliçem de yanımda tabii ki. Hemen dilerseniz canlı saldırı aramaya başlayalım. Bakıyoruz. Özellikle kara iksir istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten kraliçeyi basmam gerekiyor. Onun için de gerekiyor. Çok saçma bir cümle oldu <laughs> fark ettiyseniz. Kusura bakmayın, bugün nedense böyle değişik değişik konuşmaya başladım. Hayırlısı olsun. Birkaç arama daha yapabiliriz. Olmadı her zaman gibi tek başıma aramaya devam ederim. Evet, rakip aranıyor bakalım. Güzel bir kara iksir çıkarsa çok iyi olur. Bu ölü bir köy, çok da yüksek bir ganimeti yokmuş. Bunu da geçelim. Son iki köye daha beraber bakalım arkadaşlar. Olmadı. Dediğim gibi ben tek başıma aramaya devam edeyim. Sizleri bekletmemek adına. Bu son köyümüz olsun arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, ben bir köy bulduğum zaman tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir köy aradım. 3 dakika mı 4 dakika mı nedir köy arıyorum. Ayrıca bir tane ölü köy buldum arkadaşlar. 350 bin 350 binlik köydü. Ona saldıramadım. Onu da birazdan izleteceğim arkadaşlar. Sadece kraliçemle birazcık ganimetini aldım. Ciddi anlamda köy yok arkadaşlar. Ölü köy çıktı. İnanabiliyor musunuz bu saatte? Şu anda saat 3.30 civarları. Yani 15.30. Yani bu vakitte ölü köy çıkabiliyor ancak bir kara iksirli köy çıkmadı yani. Ciddi anlamda moralim bozuldu arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bu köye saldıracağım artık. Daha fazla aramak istemiyorum. Yoksa bayağı bir uzayacak bu video. Hemen şuradan ben 4 tane de şifacı takacağım arkadaşlar. Şunu almak istiyorum ben hemen. Kraliçemiz o tarafa doğru gitmesin. Aynen. Evet. Köy zaten çok fazla kuvvetli bir köy değil.
Şuradan bir öfke büyüsünü kullanalım. Gördüğünüz gibi öfkeyi ölmeden kullanmamız lazım arkadaşlar. Riske atmak istemedim. Orada ölmeseydi bile yine de riske atmamak lazım. Kraliçeyi ölürse zaten savaş bitiyor gibi oluyor. O yüzden orada hemen kullandım. Bu arada klan kalesinden askerler çıktı. İki tane de şifacımız var. Kralın da yeteneğini kullandım. Elimde ne varsa şu anda yolluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Valla pataküte sinirden şu anda ne yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir köy çıkmadı. Resmen bir köy çıkmadı arkadaşlar. Bu arada şifacılar ne yapıyor ben şu anda anlamadım. Bir de bunlar arkadaşlar zekilendirildi falan dediler. O nasıl bir cümle oldu onu da anlamadım da. Yani düzeltildi dediler. Şifacılar gittiler büyücülerin peşine, kraliçeyi bırakıp. Bu nasıl bir şey ben anlamadım arkadaşlar. Yani Allah'ını severseniz kraliçe burada duruyor. Bunlar gitmiş büyücüleri iyileştiriyor arkadaşlar. Bu neyin kafası? Yani şanssızlıktan artık bugün ölmezsem iyi arkadaşlar. Neyse, Allah'tan bir işe yaradılar da orada kara iksiri aldılar. Aynen gördüğünüz gibi kara iksirini sıfırladık bu köyün arkadaşlar. Savaşı bitirelim. 328 bin altın, 84 bin iksir, 1544 kara iksirini aldık arkadaşlar. Valla ne biçim video oldu ben anlamadım. Ne biçim saldırı oldu ben anlamadım. Ama bu şekilde göstermiş olayım arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Hatalarım oldu bir sürü bu bölümde. Konuşmada olsun, saldırırken olsun. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Eğer farklı bir isteğiniz varsa saldırı stratejisi babında bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin istekleriniz doğrultusunda saldırılar yapmaya çalışıyorum. Eğer başka bir seri öneriniz vesaire varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.